Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Kocaeli'ndeyiz. Kocaeli'nin Gölcük ilçesindeyiz. Öncelikle 99 depreminde yaşadığımız büyük felaketten sonra Gölcük'ü sadece şehir merkezi olarak görmemek lazım. Yaşamını yitirenlere bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Gölcük'ün arka kısımlarında 20'ye yakın köy var. Aylardan Mart ayı, ne demişler? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Ancak durum hiç öyle değil. Ben kısa kollu giyindiğime göre Kocaeli'ye ve Türkiye'ye bahar gelmiş anlamına geliyor. Yoldan geçerken bir hacı abi gördüm. Yavaş yavaş böyle ağaçların dibini cemekliyor, kazıyor, havalandırıyor. Yani ne yapıyor? Bahara hazırlık yapıyor. Gel Kerem kardeşim bakalım. Şöyle hafif de rampa bir bahçedeyiz. Selamun aleyküm. Hacı abim nasılsın?
Sağ ol.
Ver şu elini bir öpelim.
Hoş geldiniz.
Yani şu anda eli öpmedik, eldiveni öptük. Çıkartalım. Yani dokunmamız lazım. Şöyle bir öptüm, bir daha öptüm, bir daha öptüm. Öncelikle kolay gelsin. Yaşımız kaç abi?
Yaşım 74.
74 yaşındasın. Saçlar ağarmış ama beden sağlam.
Beden sağlam. Çünkü biz karalahana yiyen insanlarız.
Karalahana mı yiyorsun?
Biz karalahana doğal yiyoruz burada. Biz Karadenizliyiz.
Nere? Artvin mi abi?
Artvin Borçka'dan gelmeyiz.
Borçka.
Borçka'dan gelmeyiz.
Ahıska Türk'ü mü?
Yok.
Onlar da kollar ayrılıyor herhalde.
Yok yok. Biz bu havale Gürcü ve Laz olarak, yani Mohti Laz diye geçer. Hani
Özelliği nedir abi o zaman? Borçka'nın özelliği nedir? Borçka Türk'ünün.
Borçka Türk'ün özelliği çalışkan, dürüst insanlardır.
Yüzü nurludur.
Aynen.
Gözler renklidir.
Bazıları renkli, bazıları renkli. <laughs>
Cildi böyle temizdir. Vallahi o kadar temiz cildi var ki. Hani böyle çıkıyorlar böyle cilt temizliği falan diyorlar. Öyle olursan şöyle olur. Be. Ya kardeşim ye karalahanayı. Aa böyle ampul gibi parla. Doğru mu? İsim ne abi?
Hasan Kanpara.
Kanpara.
Kanpara. Bizim soyadımız. Bu köyde bir sülaleyiz biz.
Abi Kanpara nereden gelmiş yani?
İşte oradan gelmeyiz dedim ya. Artvin Borçka.
Hayır hayır. Soy isim nereden gelmiş?
Oradan devam ediyor işte. Oradan beri geliyor böyle yani.
Kökünü bilmiyoruz diyorsun.
Bilmiyorum fazla.
Abi ne yapıyoruz şimdi Hasan abi?
Şimdi ne yapıyoruz? Biz fındıkların diplerini temizliyoruz. Bu pisliklerini alıyoruz. Bunlar ağacın gücünü, enerjisini alır. Bakın şurada. Mesela bak orası temiz.
Temizledim.
Şunları temizliyoruz ki.
Hasan abi bu peki her dönem yapılır mı böyle?
Evet. Şimdi bu 2 yıllık kaldı, yetiştiremedik. Bu 2 yıl oldu. Aslında her yıl yaparsanız şöyle küçük olur. Bak şöyle ince olur. Daha rahat yapılır. Yetiştiremedik.
Ondan dolayı böyle biraz zahmetli oluyor.
Niye sen çalışıyorsun? Evlat falan yok mu?
Var, herkes işte güçte çalışıyorlar.
Sen de antrenman yapıyorsun.
Biz duramam. Biz duramayız.
Ama kalbe falan dikkat et Hasan abi ha.
Ne kalbi? Galiba bir şey betonu gibi öyleyiz biz ya.
Ne diyorsun ya?
Tabii.
Kendine çok güveniyorum bak Hasan abi. Kaç saat böyle çalışacağım burada şimdi?
Güvenirim ben kendime. Burada sabah 8'de geldim. Bir öğlen namaza giderim eve.
Allah kabul etsin.
Ondan sonra yemeğimi yerim. Tekrar gelirim, akşama kadar çalışırım ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.